Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de partisinin grup toplantısında gündemle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Konuşmasında muhalefeti eleştiren Bahçeli, Rusya ile Ukrayna arasındaki krize de değindi. Bahçeli, Ukrayna'nın siyasi toprak bütünlüğüne saygı duyulmalıdır dedi.
Bak Davutoğlu, benim
MHP lideri Devlet Bahçeli bu haftaki grup toplantısında 16 yaşında katledilen Sıla Şentürk üzerinden kadınlara ve çocuklara yönelik suçlarla ilgili düşüncelerini paylaştı.
özellikle bu hafta bir ayağı da toparlanacak. En başta 16 yaşındaki Sıla kızımız olmak üzere cinayete maruz kalan bütün kadınlarımıza, kızlarımıza ve insanlarımıza Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Kadınlarımızı hedef alan şiddeti bütün gücümle lanetliyorum. Bu dünyanın, bu hayatın, dışarıdaki güneş ışığının azılı katillere zindan edilmesini yürekten diliyor. Kalbimizin masum ve mazlumlarla bir attığını kararlılıkla vurguluyorum.
Rusya ile Ukrayna arasındaki krize de değinen Bahçeli, diplomasi ve diyaloğun tek çıkar yol olduğunu söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak Rusya-Ukrayna arasında muhtemel bir savaşı kesinlikle doğru bulmuyor. Bu cinayet teşebbüsüne hiç kimsenin ortak olmamasını temenni ediyoruz. Barış, huzur ve istikrarın kökleşmesi için diplomasi ve diyaloğun tek çıkar yol olduğuna inanıyoruz. Savaş yanlıştır, insanlığın kaybetmesidir. Ayrıca savaş çığırtkanlığı yapan, savaş çıktı çıkıyor yaygarası koparan ülkelerin asla iyi niyetli olmadığı kanaatindeyiz. İtidalli, ihtiyatlı, sağduyulu ve soğukkanlı politikalar her ülkenin çıkarınadır. Ukrayna'nın siyasi ve toprak bütünlüğüne mutlaka saygı duyulmalıdır. Bu tümsekte kalamaz.